Lisans Yerbazı'na hoş geldiniz. Ben Berkay. Almanca öğrenmek için burada ihtiyacınız olan sadece dikkatli dinlemek ve sesli konuşmak. Bunların ikisi bir bütün. Biri diğeri olmadan daima eksik kalıyor. En iyi şekilde öğrenebilmeniz için dinleyerek ve konuşarak yani yaparak öğrenmeniz çok önemli. Bu yüzden ilk videoda birazcık direktif vererek ilerleyeceğim. Bu sayede sonraki videolarda nasıl çalışmanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Alman dilinin akoru müziği en sesindedir. Fiillerin master hali daima en ile biter. Görmek sehen, zin. Baştaki s daima z diye okunur. Zin. Gitmek gehen, gin. Ortadaki h daima yumuşak y'dir. Fiillerin sonunu da master halinde söylerken biraz kırıyorsun. Görmek sehen. Gitmek gehen. Saygı duyduğumuz insan siz Zi Zi siz gitmek yani sie gehen deyince hem siz gidiyorsunuz hem de siz gidersiniz anlamına geliyor. Çünkü Almanca'da şimdiki zaman ve yeni zaman aynı. Daha da iyisi siz daima fiilin master haliyle çekilir. Yani siz gidiyorsunuz veya siz gidersiniz eşittir siz gitmek. Zigen. Biz wir wir. Biz de daima fiilin master haliyle kullanılır. Biz gidiyoruz veya biz gideriz eşittir biz gitmek. Wir gehen. Wir gehen. Öğrenmek lernen. Lernen. Hiç kimse lernen deyip geçmiyor. Lernen. Siz öğreniyorsunuz demek için siz öğrenmek diyoruz. Nasıl deriz? Sie lernen. Sie lernen. Biz öğreniyoruz demek için biz öğrenmek. Wir lernen. Wir lernen. En iyi şekilde öğrenmek için Türkçesini verip Almancasını sorduğumda lütfen videoyu durdurun. İstediğiniz kadar düşünün. Ama kendiniz birleştirip mutlaka sessiz söyleyin. Çünkü özgüven yaptıkça gelişen bir şeydir. Ve adım adım yapabilir hale geldiğinizi kendiniz görmeniz çok önemli. İçmek, trinken, trinken. Siz içiyorsunuz demek için siz içmek. Sie trinken, sie trinken. İçer misiniz diye sormak için basitçe ters çevirin. İçmeksiz, Trinken Sie? Ne was? Was ne içersiniz diye sormak için? Ne içmek siz? Was trinken Sie? Was trinken Sie? İstemek wollen. Wollen. İster misiniz diye sormak için? İstemeksiz? Wollen Sie? Wollen Sie? Ne istersiniz diye sormak için ne istemek siz? Was wollen Sie? Was wollen Sie? Was wollen Sie? Ne içmek istersiniz diye sormak için ne istemek siz içmek? Was wollen Sie trinken? Was wollen Sie trinken? Yapmak machen. Mahın ne yapıyorsunuz diye sormak için ne yapmak siz was machen sie was machen sie ama ne yapmak istiyorsunuz diye sormak için ne istemek siz yapmak was wollen sie machen was wollen sie machen bugün heute heute Eudayma oy diye okunur. Hoyte. Bugün ne yapmak istersiniz? Diye sormak için. Ne istemek siz bugün yapmak? Lütfen bu noktada durdurun, düşünün, kendiniz birleştirip ses söyleyin. Öğrenmek için en iyi yöntem bu. Bir daha da botulatmayı yapıp vaktinizi almayacağım. Ne istemek siz bugün yapmak? Was wollen Sie heute machen? Was wollen Sie heute machen? İçmek, trinken, trinken. İçer misiniz? diye sormak için. içmeksiz trinken Sie? İçin diye emir vermek için içmeksiz. Trinken Sie. Benim bildiğim her dilde insanlar soru sorarken emin olmadıkları için sonda sesini yükseltirler. İçer misiniz? Ama emir verirken emin oldukları için net bir tonda konuşurlar. İçin. Trinkenzie. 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 Bu durum Almanca'da özellikle önemli. Çünkü saygı duyduğumuz insan size karşı soru ve emir kalıbı aynı. Sadece sesimizle fark ettiriyoruz. Mesela. Gelmek. Common. Common. Geliyor musunuz diye sormak için. Gelmeksiz kommen Sie Ama gelin diye emir vermek için gelmek siz kommen Sie kommen Ne zaman Van wann Bugün ne zaman geliyorsunuz diye sormak için ne zaman gelmek siz bugün wann kommen Sie heute Wann kommen Sie heute Bugün ne zaman gelmek istersiniz diye sormak için Ne zaman istemeksiz bugün gelmek? Wann wollen Sie heute kommen? Wann wollen Sie heute kommen? Wann wollen Sie heute kommen? Olmak fiili sein. Sein. Burada olmak hier sein. Hier sein. Ne zaman burada olmak istersiniz diye sormak için ne zaman istemek siz burada olmak. Wann wollen Sie hier sein? Wann wollen Sie hier sein? Gidebilir misin, gelebilir misin, yapabilir misin'deki ebil kısmını Almanca'da können ile ifade ediyoruz. Können. Bu ayrı bir fiil ve master hali olduğu için ben bunu ebilmek diye çevirdim. Gelebilir misiniz diye sormak için ebilmeksiz gelmek. Könenzi kommen. Könenzi kommen. Ne zaman gelebilirsiniz? Ne zaman ebilmeksiz gelmek? Wann können Sie kommen? Van können Sie kommen? Ne zaman burada olabilirsiniz diye sormak için ne zaman ebilmeksiz burada olmak. Wann können Sie hier sein? Wann können Sie hier sein? Görmek sehen, sehen. Görüyor musunuz? Görmeksiz sehen Sie sehen Sie O veya onu es. Es. Aynı kelime. Onu görüyor musunuz? Demek yerine görmeksiz onu. Zenziyes. Zenziyes. Almanca'da istemek, ebilmek gibi bir yardımcı fiil varsa ana fiil master haliyle cümlenin en sonuna gidiyor. Onu görmek ister misiniz? diye sormak için istemeksiz onu görmek. Wollen Sie es sehen? Wollen Sie es sehen? Onu görebilir misiniz ya da onu görebiliyor musunuz diye sormak için? Ebilmek siz onu görmek. Können Sie es sehen? Können Sie es sehen? Onu ne zaman görebilirsiniz diye sormak için? Ne zaman ebilmek siz onu görmek. Wann können Sie es sehen? Wann können Sie sehen? Gelmek, kommen, kommen. Ben geliyorum, ich komme, ich komme, ich kome Film ben çekiminde neredeyse daima sondaki ne'yi at, e'yi söyle. Ich komme. Mesela gitmek gehen. Ben gidiyorum. Ich gehe. Ich gehe. Kalmak, bleiben. Bleiben. E-I -i diye okunur. Bleiben. Burada mı kalıyorsunuz diye sormak için. Kalmak siz burada. Bleiben Sie hier. Bleiben Sie hier. Ama burada kalın diye emir vermek için. Kalmak siz burada. Bleiben Sie hier. Bleiben Sie hier. Bleiben Sie hier. Ben kalıyorum. Ich bleibe. Ich bleibe. Ben kalıyorum burada. Ich bleibe hier. Ben kalıyorum bugün burada. Ich bleibe heute hier. Ich bleibe heute hier. Akşam Abend. Abend. Ben kalıyorum bugün akşam burada. Ich bleibe heute Abend hier. Ich bleibe heute Abend hier. Bugün akşam burada mı kalıyorsunuz? diye sormak için. Kalmak siz bugün akşam burada. Bleiben Sie heute Abend hier. Bleiben Sie heute Abend hier. Bugün akşam burada kalmak ister misiniz diye sormak için istemek siz bugün akşam burada kalmak. Wollen Sie heute Abend hierbleiben? Wollen Sie heute Abend hierbleiben? Almanca'da olumsuz yapmak için nicht kelimesini kullanıyoruz. Ben bunu değil diye çevirdim. Ben gitmiyorum demek için ben gidiyorum değil. Ich gehe nicht. Ich gehe nicht. Ben gelmiyorum demek için ben geliyorum değil. Ich KOME nicht. Ich komme nicht. Burada kalmıyorum demek için ben kalıyorum burada değil. Ich bleibe hier nicht. Ich bleibe hier nicht. Görmek sehen. Sehen. Ben görüyorum. Ich sehe. Ich sehe. Ben görüyorum onu. Ich sehe es. Ich sehe es. Onu görmüyorum demek için ben görüyorum onu değil. Ich sehe es nicht. Ich sehe es nicht. Şimdi jetzt. Jetzt. Her bir harfini tek tek okuyorsun. Jetzt. Ben görüyorum onu şimdi. Ich sehe es jetzt. Ich sehe es jetzt. Şimdi değil. Jetzt nicht. Jetzt nicht. Veya tersten de kurabiliriz. Değil şimdi. Nicht jetzt. Şimdi mi geliyorsunuz diye sormak için. Gelmeksiz şimdi. Kommen Sie jetzt? Şimdi gelin diye emir vermek için gelmeksiz şimdi. Kommen Sie jetzt. Kommen Sie jetzt. Kommen Sie jetzt. Uh oh.